Merhaba sevgili HVP takipçileri, ben Dilşah İlan. Bugün önümde görmüş olduğunuz Lenovo'nun ThinkBook Plus laptopunun incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. İlk olarak kullanım deneyimlerimden ve tasarımsal detaylarından bahsetmek istiyorum sizlere. Önümde görmüş olduğunuz cihazın 1.32 kilogramlık bir ağırlığı var. Bir gaming cihaz olmamasına rağmen böyle bir ağırlığa sahip olması aslında artı değil ama hemen şu arkasında görmüş olduğunuz ekranın buna yansıtılması, bu konumda kullanılabilmesi için aslında gayet yeterli bir ağırlık ki donanım detaylarındaki detayları paylaştığımda sizler de hak veriyor olacaksınız bana. Devam ettiğim zaman 216 milimetrelik bir derinliği var. 16.0 milimetrelik bir kalınlığı var. Şöyle kapatıp gösterdiğimde sizler de çok daha rahat göreceksiniz. Detaylarda da göstermiş oluruz sizlere. Ve hemen açmaya çalışırken yaşadığım bir problemi daha göstereceğim sizlere. Açma kısmında özellikle touchpad altında herhangi bir çıkıntı, delik, çentik bulunmadığı için bilgisayarı açıp kapatırken biraz zorluk çekebiliyorsunuz. Benim aslında bu cihazda yaşadığım tek problem, farklı hiçbir problem yaşamadım. Yalnızca böyle bir sorun vardı. Benim kullanıp deneyimlediğim model gri renkte geliyor. Lenovo'nun kalitesini hissediyoruz. Nasıl hissediyoruz? Metal çerçeve kasayla beraber geliyor. Zaten klasik bir Lenovo klavyesi mevcut üzerinde de gayet de rahat ve sağlıklı bir kullanım formu sundu bana. Zaten sizler de biliyorsunuzdur, ben çok fazla oyun oynayan bir kullanıcı değilim. Oyun tarafında o yüzden bu cihazı hiç deneyimlemedim. Ama onun haricindeki tüm detayları olabildiğince didikleyerek sizlere aktarmaya çalışacağım bu videoda. Bilgisayarın kullanım formuna yine devam ettiğimde aynı şekilde artık nereden baksanız tüm cihazlarda görmüş olduğumuz parmak izi okuma durumu Lenovo'nun ThinkBook cihazında da geçerli. Ama nasıl geçerli? Klavye üzerinde, Huawei cihazlarında görmüş olduğumuz gibi klavye üzerinde değil, hemen bağlantı portlarının bulunduğu sağ noktada tanımlı bir parmak izi okuma düğmesi mevcut. Çok kararlı çalışıyor, çok hızlı çalışıyor. Yalnızca şöyle bir problem denemez aslında buna bakarsanız ama tek bir parmağınızı tanımlayabiliyorsunuz. Ben de bu parmağımı tanımladım buraya. Tasarım detaylarını aktardıktan sonra donanım özelliklerinden bahsetmek istiyorum cihazımızın. İşlemci tarafında Intel'in 10. nesil 10510U işlemcisinden gücünü alan cihazımızda 16 GB'lık bir RAM var. Tek kanallı RAM kullanılmış bu cihazda. 8 GB olmaması önemli. Çünkü bu tarz cihazlarda, daha böyle kreatif, profesyonel cihazlarda aslında 8 GB RAM görmeye alışığız ama Lenovo burada 16 GB RAM ile iyi bir iş çıkarmış. 32 GB olmaması da bana kalırsa çok büyük bir eksiklik değil. Hatta hiç eksiklik değil. SSD tarafında 512 GB M.2 SSD kullanılıyor. Bunun çok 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 fazla avantajı var. Cihaz açılırken, herhangi bir uygulama çalıştırırken, uygulama indirirken, yüklerken çok hızlı yanıt süreleri alabiliyorsunuz cihazdan. Grafik tarafında da Intel'in Intel UHD grafik yongası ile beraber karşılıyor. Zaten belirttiğim gibi çok fazla, hatta hiçbir şekilde oyun oynayabileceğiniz bir cihaz olmadığı için grafik tarafında da çok büyük bir performans beklemek doğru olmayacaktır bu cihazdan deyip bağlantı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bağlantı portlarından bahsetmek istiyorum.
Daha sağlıklı olabilmesi için şöyle cihazı elime alacağım. Sağ tarafında 2 adet USB girişi mevcut ve az önce bahsetmiş olduğum parmak izi okuma sensörüne sahip güç tuşu da bilgisayarımızın sağ tarafına konumlandırılmış. Sol tarafını çevirdiğimde ise bir adet HDMI port girişi, şarj tarafında Type-C ile şarj oluyor. Type-C şarj girişi ve artık neredeyse akıllı telefonlarda bile görmediğimiz 3,5 milimetrelik bir kulaklık girişi var. Burada neyi ekleyebilirim? Bu arada elimde görmüş olduğunuz kalem de bu bilgisayara ait. Onun detaylarına geleceğim. Profesyonellere hitap eden bir cihaz için ben yalnızca 2 adet USB girişinin olmasını çok doğru bulmuyorum. Bence sol tarafta bir tane daha konumlandırılabilirdi. Evet, çok rahat konumlandırılabilirdi. Ultra eksikliğini hissettim mi? Hayır, olsa iyi olur muydu? Full HD oyunlarda FPS oranları stabil olmayacak. Zaten 30 FPS'in altında oyun oynatacak bizlere. Bu da oyun oynarken kasma, donma problemlerini beraberinde yaşatacak bizlere. Ama 720p ve çok yüklü sistem gerektirmeyen oyunlar için oynanabilir bir bilgisayar. Ama dediğim gibi profesyonellere hitap ediyor ki o özelliğine değinmeme çok az kaldı. O yüzden çok oyun oynanacak bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. Cihazımızın asıl can alıcı özelliğine gelmeden önce şarj tarafında bize ne sağlıyor? Onu da aktarmak istiyorum sizlere. Tam olarak 113 dakikada şarj oluyor. Aslında üretkenlik için kullanılan bir cihaz için daha kısa bir süre zarfında olması daha sağlıklı olabilirdi ama bu çok büyük bir eksiklik mi? Hayır, bence değil. Batarya tarafında da 45 watt saat kapasiteli, çok yüksek değil, çok düşük de değil. Ama o süreyi koruyor. Yani şarj olduktan sonra çok yoğun kullanımlarınızda bile 9-9,5 saatlik bir çalışma süresi alabiliyorsunuz. Benim deneyimlediğimde bu şekilde ilerledi süreç deyip bu cihazın asıl öne çıkan, şu an sizin de görmüş olduğunuz arka plana konumlandırılmış E-Ink ekranının tüm detaylarından bahsetmeye başlıyorum. Evet, E-Ink ekranımızı nasıl kullanacağız, ne işimize yarayacak? Bunun tüm detaylarını göstermek için yakın açıya geçiş yaptık. İlk olarak zaten şu an bu benim seçtiğim arka plan. Resmi web sitesinde veya satış kanallarında da bunu kullanmışlardı. Benim de çok çok hoşuma gitmişti. Bir defter niyetine kullanabildiğinizi zaten belirtmiştik. Kalemle de çalışıyor. Kalemi normalde sağ tarafına veya şöyle gösteriyorum sol tarafına gayet oturabiliyor mıknatıs desteğiyle beraber. Ben en son böyle bir not almışım. Şuradan çıkıp tekrar giriş yaptığımda artıyı seçerek şablonunu da nasıl olacağını belirleyerek farklı bir not açabiliyorum. Bir tablo yapacağımı varsayıyorum. Minik bir tablo. Notumu oluştur diyorum. Şimdi E-Ink ekranı olduğu için çok kararlı çalıştığını söyleyemeyiz ama bunun eksi bir özellik olduğunu söylemek de çok çok doğru olmaz. Çünkü zaten bu modda tasarlanmış bir detaydan bahsediyoruz. Tekrar sorma diyorum bu daha önceki kullanımlarımıza. Şimdi gördüğünüz gibi tablo gibi bir sayfa çıktı karşımıza. Bunu ben kalemle şu şekilde kullanabilirim. Örnek veriyorum, maddelerimi yapacağım. Burada da farklı maddelerim olacak.
Yalnız yazma kısmında gayet kararlı çalışıyor. Onu da gördük. Şunu gerçekleştirebilirim elimi kullanmak için. Kalemi tekrar bırakıp şuradan el parmak etkin modunu seçip parmağımla da aynı şekilde devam edebiliyorum. Silmek için de yine zaten hemen yan tarafında bulunan silgiyle gerek parmağımı kullanarak gerek tekrar kalem modunu aktif edip ekran kalemini etkinleştirip ekran kalemiyle de silme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Not almak için bunu yapıyorum. Beraberinde daha önceki notlarımı görmek için de şurada zaten sıralandı. Daha önce böyle bir not almışım mesela. Tekrar artının nasıl yapıldığını gösterdik. Şöyle çıkış yaptığımda zaten size daha fazla neler yapabilirsinizi gösteriyor. Masaüstünü görebiliyorsunuz. Masaüstüne kaydettiğiniz bir belge varsa veya bir görsel, onu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Zaten notlar diye de ulaştırmışım buradan. Bunun üzerinde değişiklik yapabilirim veya sayfaları değiştirebilirim. Onun haricinde zaten burada benim anlattığım birçok şeyi size buradan göstereceğim. Duvar kağıdını ben belirtmiş olduğum gibi bu minik ejderhanın olduğunu seçmiştim ama şöyle değiştirebiliyorum ki bu da çok kreatif, çok iyi oldu. Bunu aktif ettirdim. Onun haricinde daha fazla neler yapabilirim'e bakmak için rulo kaynak klasörü, bir klasör seçildikten sonra klasördeki birden çok resim e-ink ekranında dinamik bir rulo duvar kağıdı olarak sırayla görüntülenir. Bakalım neler yapabilirim. Bunun için masa üstümde farklı fotoğraf ve belgelere ulaşmam gerekiyor. Şu an öyle bir belge veya fotoğraf olmadığı için bunu gerçekleştiremeyeceğim. E-Ink'i ana sayfaya kur dediğimde E-Ink ekranında görünmesini istediğiniz detayları gösteriyor. Ben tarihi, hava durumunu göster ama mail takvimimle maillerimi gösterme demişim. Onları da aktif edebilirim. Hatta aktif edelim, nasıl olduğunu sizler de görmüş olun. Kapak kapama ayarını da onu şöyle kullanabilirim. Ekran açıkken, yani bilgisayarım kullanılabilir moddayken kapak kapalı kalsın. Kapağı kapattıktan sonra e-ink ekranı aktif hale gelsin. Mesela hazır bekleme kipine geç dediğimde de ekranım açıkken bile, normal ekranım açıkken bile e-ink ekranı da açık olabiliyor. Burada zaten gizlilik politikasını görüyoruz ve e-ink özelliğine girişte yine neyi nasıl yapacağımızı şöyle step step bizlere gösteriyor. Şimdi e-ink'in şöyle de bir avantajı var. Tüm detayları paylaşmışken bunu da altını çizmek istiyorum. Kullanım zarfınızda şu an detayları net görebilmeniz adına cihazı yerinden oynatmayacağım ama sağdan, soldan, yukarıdan ve aşağıdan hangi açıdan bakarsanız bakın herhangi bir parlama ve yansıma karşısında size zorluk çıkartmıyor. Net bir şekilde olan tüm detayları görüntüleyebiliyorsunuz. Deyip çıkış yaptığımda yeni ekranım geldi ve belirtmiş olduğum özellikler, tarih, hava durumu Ekranım da bu şekilde görüntülendi. Cihazımızın asıl can alıcı özelliği E-Ink ekranında tüm detaylarını sizlere aktardık. Cihazın fiyatından bahsedecek olursak son olaraktan 11.000-12.500 lira arasında seyrediyor. İçinde bulundurduğu donanımsal özellikler, E-Ink gibi artı bir avantaj sağlaması aslında Lenovo'da gördüğümüz inovatif taraflardan yalnızca bir tanesi. Siz bu cihaz için ne düşünüyorsunuz? Bu cihaz yerine ne tercih ederdiniz veya bu cihazı niçin tercih ederdiniz? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki HVP videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.